Merhabalar efendim, selamlar. Balıkesir ili Gönen ilçesi Üçpınar mahallesindeyiz. Sizlere burada tanıtımını yapacağım arazi ve kapalı alan burası. Yaklaşık 450 metrekare kapalı alan mevcuttur. Sadece yanları kapalı değil. Zemin de bu şekilde. 10.000 metrekare tarlanın içerisine yapılmıştır bu yapı. Bu şekilde. Alt tarafı dere. Karşıları bu şekilde. Köye yaklaşık 100 metre. Kendine özel yolu var. Parsel sorgulamadan bakıldığında gözüküyor. Yine şebeke suyu köyden getirilebilir. Daha uzak konumlarda da mekanlar var böyle. Arazinin tarla kısmı burası. Hayvancılık için ekilip dikilmeye müsait. Herhangi bir taş bulunmamakta. Çevresi böyle ormanlarla kaplı. Yapımız da bu. Çatımızda 120'lik I demiri kullanılmış. 40-60 profil kullanılmıştır. Trapez saçtan oluşmaktadır. İç açıklığı yaklaşık 12 metredir. Yaklaşık değil, 12 metre zaten. Bu şekilde. Uzunluğunu bahsettim. 35 metre. Bu şekilde. 10 santim 10 santim profilden direkleri. Böyle. Köyden girdiğimizde kendine özel olan bu yoldan gelmekteyiz. Bu şekilde. Yemyeşil bir doğanın içerisinden gelerek bu köye ulaştık. Bakıp incelediğinizde de Üçpınar Köyü böyle bir doğaya sahiptir. Bu şekilde. Yerimiz burası. Böyle. Burada bir düz alan oluşturulmuş ve bu yapı yapılmıştır. Yaklaşık 40 metre, 35 metre, 40 metre. Yerimizde biraz eğimlidir bu şekilde. %30 gibi, en çukur yeri de %40 gibi eğimlidir. Bu şekilde.